Merhabalar sevgili seyirciler. Yeni bir programda tekrar sizlerle birlikteyiz ve bu sabah Doğru Yaşa Mutlu Ol'da estetik kaygılarımızı konuşacağız. Daha ziyade kadınların estetik kaygısı olduğu hepimiz tarafından bilinen ve sık sık da ifade edilen, özellikle modanın bugün bu kadar çok çeşitlenmesinde, hatta yemeklerimizin bile renklenmesinde bu estetik anlayışımızın, güzellik katma arzumuzun olduğunu biliyoruz. Ve bu estetik kaygıları bugün psikolojik boyutuyla insanın estetiğe olan düşkünlüğü, güzele olan merakı, beğenilme arzusu, bunun topluma ve ilişkilere yansıma tarzı, hatta bedenimizdeki ifadeleriyle Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la konuşacağız ve kendileri stüdyomuzdalar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Estetik kaygılar diyoruz ama estetik kaygıların altında hangi duygular var? Bunu sizden öğrenmek istiyoruz. Buyurun.
Tabii estetik kaygılar, <clears throat> estetik algılama insan sağ beynin bir fonksiyonu. Şimdi sol beyin e, rasyonel beyindir, analitik düşünür. Anlama, kavrama, algılama, karar mekanizmaları. E, diğer taraftan e, böyle hesaplama gibi şeyler, özelliklerle baskın olarak ilgilidir. Sağ beyinde duygular, heyecanlar, müzik, sanat, resim, estetik algılama gibi onlarla ilgilidir. Sağ e, beyin yani emosyonel beyin olarak duygular, müzik, sanat, resim, estetik algılama gibi onlarla ilgilidir. Sağ e, beyin yani emosyonel beyin olarak, duygusal beyin olarak biliniyor. Baskı, e, hatta ayrık beyin çalışmaları var. Ayrık beyin çalışmalarında iki beynin, mesela beynin birisini işlemez hale uyuşturuluyor anesteziyle. İşlemez hale getiriliyor. Ee, sağ beyin bastırıldığı zaman kişi kontrolsüz gülmeye başlıyor. Sol beynin kontrolü kalktığı için her şeye gülen birisi çıkıyor. Ee, sol beyin bastırılıp da sağ beyin baskın çalıştığı zaman her şeye ağlayan birisi çıkıyor. Böyle böyle bir duygu kontrolsüzlükleri sağ sol beynin uyumsuzluğu şeklinde ayrık beyin çalışmalarında. Ee, şimdi <clears throat> bu, e, bu estetik de duygusal bir kavram. Yani güzellik kavramı, estetik kavramı, yani bir kadın ve bir erkek kişiliğini de aynı zamanda yansıtıyor. Sağ beyin kadın da baskın çalışır, sol beyin erkekte baskın çalışır. Şimdi bir erkek kadın alışverişe gittiği zaman erkek ucuz olsun, kaliteli olsun önem verir. Kadın da hoş olsun, güzel olsuna önem verir. Çünkü beyinsel önceliği öyledir.
Evet. Algılama önceliği. Çünkü beynimiz tabii öyle yaratılmış.
Doğuştan zaten öyle yaratılmıştı.
Yani onun için erkekler kadınların bu kadar giyim kuşama önem vermesini, bu kadar alışverişte zaman geçirmesini, bu kadar aynayla meşgul olmasını anlayamıyorlar.
Evet.
Yani ne, ne iki dakikada biter ne var ki diye anlayamıyor bir türlü. Anlayamaz çünkü e, beyinleri o, o konuda algılama yönünden daha e, birkaç adım daha geri.
Zayıf ve geride.
Erkeğin bunu geliştirmesi gerekiyor. E, kadının da mantıksal akıl yürütme, analitik düşünmeyle ilgili kendini geliştirmesi gerekiyor. Dikkatle. Bu ikisi birbirini tamamlıyor daha sonra. E, bu, burada e, estetik algılama e, bu nedenle e, kadın eliyle dünyada e, ön plana çıkıyor.
Evet.
Yani eğer e, kadın bakışı olmasa yani hayat her şey daha renksiz, daha e, çekici olmayan bir şekilde olurdu. Monoton olurdu. Fakat evrenin yaratışına baktığımız zaman estetik çok önemli.
Evet.
Yani bir elma, bir tane bir çeşit elma yok. Yani insanın eğer sadece e, ihtiyaçları göz önüne alınsaydı, temel ihtiyaçları inorganik maddelerden kapsüller olurdu. Onları içerdin ve bes, besin içinse her şey biterdi.
Evet.
Ama insana baktığımız zaman besinin ötesinde, beslenmenin ötesinde bir e, estetik kavramı fark etme var insanda. Yani cemal hissini algılaması var, güzelliği algılaması var. Bu da insan için e, insana has bir şey, özellik.
Evet.
Yani bir olayı e, bir müddet sonra aynı güzel şey monoton olduğu zaman e, usanç veriyor, tek değişmesi gerekiyor. Yani bir de yeniliği arama davranışı var insanda. Yani bu metakognisyon genleri var. Diğer canlılarda olmayan, insanda olan genler. Bu genlerden bir tanesi işte anlamlılık geni. Yani her şeyin neden, niçin diye sorar. Mesela insan dışında hiçbir şey anlamlılığı araştırmaz. Diğer bir metakognisyon geni varoluş kavramıyla ilgili. Yani ben niye niye varım? Kendi varlığının farkına farkında olan tek varlık insan. Diğer e, metakognisyon geni zaman algılamasıyla ilgili. Yani geçmiş geleceğe zamanı bilen tek varlık insan. Onun dışında hiçbir, yani maymun en yakın insana, o bile gelecek planlaması, algılaması yoktur. Sıralama yoktur beyninde yani. Zaman kavramı yoktur. Yani bu zaman kavramı hepsi e, şeyle ilgili, yani insanın bununla ilgili genetik, mesela son yapılan ve bir bilgide araştırılan, basında da yansıyan kötülük geni bulunmuş insanda.
Evet.
Mesela kötülük, yani kötülük geni çalıştığı zaman, iyi çalışmadığı zaman serotonin azalıyor beyindeki seviyesi. Yani sağlıklı çalıştığı zaman serotonin, mutluluk hormonu seviyesi daha normal oluyor. Ve sevgi dolu ortamlarda, böyle iyi annelik durumunda çocukta beyni serotonin aktivitesi artıyor. Yani bunları bunu bunu gen ifadesi Ortaya çıkıyor bu. Gen ifadesi yatkın olarak, yani bunu bu tarzda aynı şekilde e, bir belirlenmiş, tanımlanmış bir gen yok. E, ama estetik algılamada e, biyolojik boyut olan bir durum. Yani bu neden, ama bunu geliştirmek gerekiyor. Kişi geliştirmek, kültürler burada etkili. E, modern yaşam e, fiziksel görünümü çok yüceltiyor. Evet. Yücelttiği için fiziksel görünümü, yani iç e, siret değil surete önem veriyor. İç, iç güzelliğe değil dış güzelliğe daha önem veriyor. Yani vitrinleri önemsiyor, arka planı önemsemiyor. Bunun etkisiyle e, estetik kavramının da anlamı değişti algılamasının da. Yani es, estetik derken mesela ruh estetiği değil de e, fiziksel estetik anlaşılıyor.
Nasıl bir noktaya geldik hocam? Sadece beden.
Halbuki estetik de dendiği zaman bir insanın mesela oturması, kalkması, konuşması, nezaketi, inceliği, yani, yani birçok adap, yol, yol yordan bilmesi, hepsi bunlar da estetiktir. Ama estetik dediği zaman sanki bir biblo gibi, tablo gibi bir insan araştırılıyor, bir manzara gibi düşünülüyor. Halbuki estetik bir bütündür. Yani kişilik, karakterde de estetik önemli. Mesela bir ev düşünün, evin kimliği vardır.
Evet.
Yani o evde yaşayanların oluşturduğu işte renkler, eşyaların özellikleri, büyüklükleri, modelleri, çizimleri. Yani mesela böyle Doğu, Orta Doğu karakterinde olan kişiler cümbüşlü renkleri severler.
Evet.
Hep böyle girintili çıkıntılı, rengarenk cümbüşlü şeyler severler. Yani e, bu arabesk etkisi altında olan kişiler evine girersiniz ki bakarsınız rengarenk şey, o, onun zevki, estetik algılaması.
Evet.
Ama bakıyorsunuz e, modern stille yatkın kişiler yani sade, düz, keskin, e, nese minimalize eder. O şekilde e, bir şeyi hoşlanır. Öyle bir evde de o estetik algılaması, yani öyle rengarenk isteyen bir kimse o, bu evde çok sıkıcı bulur.
Sıkıcı. Evet.
Yani bu, yani o evin kimliğini oluşuyor, kültürlerin kimliğini oluşturuyor. Yani bu mimariye de yansıyor. Onun için her e, devrenin bir mimari stili, karakteri vardır.
Evet.
Selçuklular mimari karakterin, Osmanlıların farklı ama mesela Cumhuriyet kendi estetiğini oluşturamadı.
Evet.
Mesela cami mimarinde Osmanlı mimarisi devam ediyor. Kendi cami mimarisini oluşturması gerekiyordu.
Hatta evde, konutta bile şu anda birebir batı mimarisi taklit ediliyor.
Tabii kendi modernizmini oluşturamadı Türkiye.
Aynı sokakta bir ahşap konak, onun yanında tamamen keskin hatlardan oluşan bir başka ev.
Mesela tabii. Tabii. Yani onu e, modernleşmeyi betonlaşma gibi algılandı.
Evet.
Yani bu, bunun sonucunda hatta e, bin dokuz yüz elliden önce Bütün İstanbul'daki, Boğaz'daki bütün tarihi binalar yıkıp beton binalar yapılması özellikle teşvik edilmiş.
Evet. Hala da hocam e, yine köşkleri yakıyoruz ki onların yerine,
Şimdi de o daha önce devlet yapmış, şimdi de insanlar açgözlülük nedeniyle yapıyorlar.
evet, şimdi bireyler bunu artık.
Ama daha önce devlet politikası olarak yani Osmanlı'nın izlerini kalmasın, geçmişten kopalım ki yeni bir nesil ortaya çıksın diyerek, yani kendi kültürümüzü dışlayarak e, yapılan bir modernleşme stili ki yanlış olduğu şimdi anlaşıldı.
Evet.
E, ama tabii e, anlaşılması önemli, uygulaması önemli bunun. Yani bakıyorsunuz okullara, öğrencilere gittiğimiz zaman çocuk saz çalmayı bilmiyor, ut çalmayı bilmiyor ama illa da piyano, illa da keman diyorsunuz. Yani senin kültürün, senin müziğin yok mu?
Evet.
Dünyayı en çok etkileyen kültürlerden biriyiz. Yani niye biz kendi onu da öğrenelim, onu da öğrenelim. Niye birini yasaklıyoruz? Yani bu ciddi şekilde yani milliyetçiliği, seküler bir milliyetçilik anlayışı bu. Yani bu böyle bir milliyetçilik anlayışı ancak Batılıların bir oryantalist milliyetçi anlayışı, böyle milliyetçi olun diye. Mesela bir, bir, bir e, emekli general çıkıp da e, Irak